Ah yahu. Merhaba sevgili izleyenler. Hayatta olduğumuz fani bir akşam daha. Obareyto YouTube kanalındasınız. Burcu Eken konuşuyor. Sizleri haber spikeri ses tonumla selamlıyorum. Bir hafta önce bugün de aynı şeyi yapmıştım. Umarım Allah nasip eder. Bir hafta sonra yine aynı şeyi yapıyor olurum bu koltukta. Karşınızda olmak güzel. Kupamı da görmediyseniz diye göstereyim. Çok tatlı. Bugünkü konumuz ne? Ne acaba? Adam Phillips flört üzerine. Öncelikle kim bu adam? Adam Phillips kimdir? Psikanalist ve yazar. Oldukça da üretken bir yazar. Elimde tuttuğum Flört Üzerine kitabı. Ee, birkaç gün sonra doğum günü Başak Burcu. İlginç bir bilgi vereyim sizlere. yetmiş bir olacak abimiz. Allah uzun ömür versin. Nice nice kitaplar yazsın diyorum. Şimdi flört dediğimde aklınıza ne geliyor? Kıkırdamalar duyuyorum sanki, böyle iç geçirmeler, hafife almalar. Arka kapakta çok güzel kısa bir yazı var. Flört denince kimimizde belli belirsiz bir tebessüm, kimimizde ise hafif bir kızgınlık ifadesi belirir. Her iki durumda da esas olan tepkimizdeki hafifliktir. Yani flört ya fazla ciddiye alınmayacak, gülünüp geçilecek harcı alem bir uğraştır ya da kaçınılması gereken ama ciddi bir mevzi savaşını da gerektirmeyen hafif bir tehlike. Hafifin altını ısrarla çizmiş burada. Adam Phillips bu kitabında delilik, ölüm, öteki gibi ciddi şeylerle de flört ettiğimizi hatırlatarak bizi bu hafife alma eğilimini sorgulamaya davet ediyor. Delilik, ölüm, öteki gibi kavramlar. Ve devam ediyor. Yalnızca cinsler arası beraberliklere yönelişte kat edilecek bir yol değil, bir insan, bir ideoloji, bir hayat tarzı gibi bütün bağlılıklarımızdan kopuş riskiyle yeni bir şeye bağlanma ihtimali arasında hayat boyu oynamak zorunda olduğumuz tehlikeli ama haz verici bir oyun olarak flört üzerine düşünmeye davet ediyor. Değil mi? Bir flört dedik, flörtten nerelere geldik? Yani boru değil adam şu sayfaları flörte ayırdıysa üzerine bir düşünmeye değer. O kadar güzel alıntılar var ki hani kitaptan neredeyse bütün sayfalarını sizlerle paylaşasım geldi. Mümkün değil. Öyleyse birkaçıyla başlayalım.
Flört, şansını denemenin oyunudur. Yasaklanmış olasılıkları düşünüp kurgulama oyunudur. Hayatınızdaki yasaklanmış olasılıkları düşünüyor musunuz? Hemen şu anda düşünmeye başlayabilirsiniz. İlk aklınıza ne geliyor? Başkalarının sizlere, size yasakladığı olasılıklar mı, yoksa sizin kendi kendinize otosansür uygulayarak yasak ettiğiniz olasılıklar mı? Hangisi ağır basıyor? Ve gerçekten yapmak ister miydiniz? Bir şeyi yapmaya değiyorsa kötü yapmaya da değer. Hmm, kelime oyunu var gibi burada. Bir şeyi yapmaya değiyorsa kötü yapmaya da değer. Mesela hatırlarsanız ilk videolardan birinde şöyle bir şey alıntılamıştım. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabından. Kötü resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım diyordu baş kahraman. Ve o yüzden de cümlenin devamında bu yüzden hiç yaşamadığıma bağlıyordu. Burada da yapmaya değiyorsa kötü yapmaya da değer derken yaşamaya değiyorsa tehlikeye atlamaya, işlerin umduğunuz gibi gitmemesine de değer. Ama en azından yaşama riskini, mertliğini, cüretkarlığını göstermişsiniz anlamına gelir. Risk almadan nereden bileceksiniz? Belki de kötü olmayacak ama kötü olsa bile kötü olmasına değer diyor. Yapmaya değen şey. Düşünmeye değer. <laughs> Daima başka bir hikaye daha vardır. İlle de üzerinde pazarlık etmiş olmamız gerekmeyen bir hikaye. Şimdi hikaye, dünya hikayelerle dönüyor. Mitoloji, din, günlük hayatta birbirimize anlattığımız hikayeler, iş yerinde kurguladığımız hikayeler. Ve her zaman başka bir hikaye daha var. Anlatılmayan ve bizim üzerine pazarlık yapmak zorunda kalmadığımız. O ihtimali görüyor muyuz çoğu zaman ya da gözden mi kaçırıyoruz? Öylece gidivermesine izin mi veriyoruz o hikayenin? Daha önce de söylemiş olmalıyım başka bir videoda, yine altını çizeceğim. Gece Yarısı Kütüphanesi diye popüler bir kitap okumuştum aylar önce ve oradaki kahramanımız otuz beş yaşında intiharın eşiğine gelmiş ve haplar alıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, Araftan geçerken birden kendini hayatının bütün olasılıklarını yaşayabileceği, deneyimlediği bir kütüphanede kitaplar arasında buluyordu. Senaryo senaryo hayatının bambaşka yaşanmamış olasılıkları.
Eğer şu anda yaşamakta olduğunuz hayatı yaşayan siz olmasaydınız, kim olmak isterdiniz? O sizin anlatılmamış ve pazarlık etmediğiniz hikayede kendiniz için nasıl bir rol arzu ederdiniz? Ve sevdiğim cümlelerden bir tanesi de şu. İnsanın sırt çevirdiği şey ya yüzleşmesi gereken bir tehlikedir ya da ardından ağlayacağı bir kayıp. Bu cümleyi okuduğumda Joseph Campbell'ın bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yayımlanan Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabı aklıma geldi. Ki bu kitap daha sonrasında senaryo yazarları için özellikle daha uygun hale getiriliyor falan. Temel aşamaları var kahramanın yolculuğa çıkabilmesi için. Özellikle yolculuğun başlaması için üç temel kısım var. Şimdi kahramanımız sıradan hayatını yaşıyordur. Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi diyelim, sıradan bir gün. Ama o sıradan günün içinde bir macera çağrısı gelir. Normalde yapmayacağı bir şeyle karşı karşıya gelir. Ve ilk tepkisi içgüdüsü olarak bu macera çağrısını reddetmek olur. Çünkü güvenli olduğunu zannettiği sıradan dünyasının bütün alışkanlıklarını kaybetmesi, zeminin ayağının altından kayması ve kendini bilinmeyene teslim etmesi gerekecektir ve bu çok zordur. İnsanların hayatta ölümden sonra en çok korktukları şey, hatta bazı araştırmalar ölümden daha çok korktuklarını söylüyor bu şeyden, bilinmezlikmiş. Bilinmeyen. Wow! <laughs> Ölümden daha çok bilmediğimiz şeylerden korkuyoruzmuşuz. İşte bu kahramanın o temel aşamaları tamamlayıp kendi yeni benliğine dönüşebilmesi için bu ilk üç çağrıya cevap vermesi gerekiyor. Farkına varması ve çağrıyı reddettikten sonra bir sonraki aşama akıl hocalarının falan devreye girmesi, başka insanlar falan ya da işte başka etkiler diyelim. İlla bir insan olmak zorunda da değil bu akıl hocaları. Evet dediğiniz anda başlıyor. Macera çağrısına evet dediğiniz anda. Yani burada da belirttiği gibi yüzleşmesi gereken bir tehlike vardır diyor ya. Ya da ardından ağlayacağı bir kayıp.
Ah, ah, ah. Ve burada da kayıp demişken şunun altını çiziyor. Yas tutmak sadece bir kaybın kabul edilmesi olduğu için değil, kaybettiğimiz şeyin zaten hiçbir zaman sahibi olmadığımız bilgisiyle bizi yüz yüze bıraktığı için de acı verici. Şimdi bu çok sevdiğimiz bir insanın ölmesi olabilir, sevgilimizden ayrılmak olabilir, uzak bir şehre gitmek, türlü türlü ayrılıklar, kayıplar var bu hayatta ve hepsini bir şekilde de- deneyimliyoruz hayatımızın evrelerinde. Ve aslında hiçbiri bize ait değil, düşünsenize. Yani mesela çok sevdiğim bir dostumu yakın dönemde bilenleriniz biliyor. Öldü, toprağa gömdüm. Ama bana ait bir karakter değildi. Benim hayatımı, düşüncelerimi, duygu durumumu çok etkilese de. Ve sahibi olmadığı bir şeyi kaybettim. Yani olmadığım. Ya da hayatımda çok ayrılık oldu. Arkalarından çok düşündüm, üzüldüklerim oldu. Ve bana ait olmadıklarını fark ettiğim için de biraz <laughs> acı vericiydi. Yani doğru bir noktaya parmak, tuz basıyor daha doğrusu. Evet, bakalım bakalım bakalım. Ah, Beckett'ciğimin bir sözünü de alıntılamış Adam Phillips kitapta. Hatıralar öldürür demiş azizim. Tey tey tey. Yani geçmiş bizi o kadar çok peşimizden geliyor ki, ya da geçmiş mi geliyor, biz mi geçmişin yakasından düşmüyoruz? Emin miyiz yani? Geçmiş peşinden gelir diyorlar da gerçekten yani reel olarak olmayan bir şey peşimizden nasıl geliyor onu anlıyor muyuz? Çünkü geçmiş adı üstünde. Geçmiş. Orada. Bir yerde, orada bir yerde, olmayan bir yerde artık. Ama neden bu kadar şu anımızı ve hatta şu anı etkilediği gibi geleceğimizi etkiliyor? Niye bunu kendimize yapıyoruz? Bunun için de çok güzel cümlesi var Adam Phillips'in. Ah, ah, ah. O da şu. Hmm, o bu değil aslında da neyse, bu da <laughs> çok güzel bir cümle. Buna geçmeden şunun altını çizeyim. Bazen böyle çok istediğimiz bir şey olur hayatta. Pek çok fedakarlık edebileceğimiz, adaklar adayabileceğimiz, hatta bedeller ödemeye hazır olduğumuz, çok istediğimiz şeyler olur. Ve şunu fark ederiz, böyle Oldu ama ben bunu istedim de bunu mu istiyordum? Yani bütün heyecanı, büyüsünü yitirir. Anlayamazsınız. İstediğim şey bu muydu? Oldu. İyi mi oldu? Neden oldu? Nasıl oldu? Şimdi ne oldu? <laughs> İşte bu konuyla ilgili çok güzel bir cümlesi var. Bazen insanlar çok derinlere kök salmış ve uzun zamandır beslenmiş bir arzuları gerçekleştiğinde hasta olurlar. Şimdi elde etmiş oldukları şeyi gerçek anlamda istemediklerini fark ettikleri için değildir bu. Artık onu elde ettiklerine göre hastalanarak kendilerini cezalandırma ihtiyacı duymaktadırlar. Oha! <laughs> Anladınız mı? Ben birkaç defa okudum bu paragrafı içimden. Yani aslında arzularımız gerçekleştiğinde bazen hasta hissetmemizin sebebi onu istemediğimizin farkına varmak değil, tam tersine demeyeyim de absürt bir şekilde onu elde ettiğimiz için kendimizi cezalandırma ihtiyacı. Biz insanlar ne kadar değişik yaratıklarız yahu. Düşün düşün gerçekten. İşin içinden çıkabilen aşk olsun. Rastlantılar onları kullanmasını bilenlere aittir bir başka söz. Tesadüfler hayatınızı ne kadar etkiliyor? Düşünün. Mesela yakın arkadaşlarınızla nasıl tanıştınız? Bugüne kadarki tüm sevgililerinizle nerede, hangi haleti ruhiyeyle? İyi bir gün mü geçiriyordunuz tanışma anınızda, yoksa zaten halihazırda her şeyin çok dibe savrulduğu, ritminizin çok düştüğü bir gün müydü? Ve o insan hayatınıza girdikten sonra dibe vurmaya başlayan ya da yükselen hayatınızı nasıl etkiledi? Daha mı dibe çekti yoksa eli uzatıp sizi daha mı yukarı taşıdı? Farkında olalım ya da olmayalım, türlü tesadüflerin bir süreci, oluşumuyuz. Doğumumuzdan öleceğimiz ana kadar yakamızı bırakmayan şey geçmiş değil aslında, tesadüfler. Her tesadüf bir iz bırakıyor. Yeteri kadar ilgimizi ona verdiğimizde ve hayatımıza aldığımızda. Kimilerini seçiyoruz, seçtiğimizi zannediyoruz ya da onlar mı bizi seçiyor bilmiyorum. Orada kozmik bir ilişkilenme durumu oluyor bence. Ama bir ilişkiye giren bizle çıkan biz kesinlikle aynı kişi olmuyoruz. O net bilgi. Ve esprili bir söz daha var. Tahminler döngüsünde yanıldık diye kim diyebilir ki yanlışız? Oh. Hayatınız üzerine bahse girer miydiniz?
Kendinizi kendi hayatınız hakkında bahse girecek kadar karakteriniz, ruh durumunuz, duygu düşünce, her şey o kadar iyi tanıyor musunuz? Yani mesela abartısız söyleyeyim, kendimi tanımak için bu yaşa kadar çok fazla kitap okudum, film izledim, eğitimler aldım ki branşım tiyatro, uzun yıllar tiyatro eğitimi aldım. Farklı diller öğrenmeye çalıştım, kültürler ki vaktim olsa, imkanlarım olsa daha da ilerletmek isterim. Anlayacağınız böyle gerek bazen sabote ederek kendimi, çünkü her değerli bilgiyi kitaplardan, filmlerden ya da dil öğrenerek öğrenmiyorsunuz. Bazen kendinizin o tahammül etmeye zorlandığınız kısmıyla da yüzleşmeniz, yarayı kaşımanız ve tahammül edip kendi gözünüzün içine bakıp zayıflığınızla, zaaflarınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Çünkü biz insanlar sadece bilincimizle kavrayabildiğimiz varlıklar değiliz. Ve bazen bazı pis işleri de göze almak gerekiyor. Kendimizin bilinçaltına dalmak, o karanlıkla burun buruna gelmek ve orada takılıp kalmadan mümkünse yüzeye kulaç atmak gibi. Uzun, sıkıntılı ama bir o kadar da harika bir süreç. Yani tahminleriniz her zaman yanlış olabilir. Ama bu sizi yanlış yapar mı? Keep going diyorlar. Keep digging. Kazmaya devam. Ah dostlar ya, Lacancığım da o meşhur sözünde şöyle demiş, kitapta ona da yer var. Hasta hatırladığı için iyileşmez, İyileştiği için hatırlar. Her şeyi hatırlamak zorunda mıyız yahu? Vallahi. Freud da diyor ki unutmak lazım. Yani kafayı yersiniz. Böyle demiyor da ben şu an <laughs> eğip büküyorum. Ve son bir cümleyle yavaş yavaş bu tatlış videoyu toparlayalım. Görmeyi isteyip de beklediğiniz birinin gelmesi çok gecikirse, sonunda geldiği vakit onu kabul etmeniz ve ona duyduğunuz arzunun yeniden canlanması zor olur. Her şey vaktinde güzel. Yani gelmezse demiyor, vaktinden sonra gelirse diyor. Ona arzu duymanız zor olur.
Hayatımız boyunca maddi manevi her şey için çok fazla çabalıyoruz ve çabalamayı da seviyoruz aslında. Zor olanı seviyoruz doğamız gereği insanlar. Ama bir noktada da o zorluğun sanki belli bir aşaması var. Hani fazla naz aşık usandırır diyorlar ya, anlamını yitiriyor. Tadı kaçıyor gazoz gibi. İçseniz de o tadı alamıyorsunuz. Hani gelsen ne gelmesen ne. Hani vaktinden önce gelmeyen ilkbahar, sonbahar, kış gibi bir şey, mevsim gibi. Yani sonbaharda yaprakların kurumasını, dalların eciş bücüş olmasını, dökülmesini, biraz böyle damarlarının geri çekilmesini istiyoruz canlılığın. Yazında tam tersi, sıcak kavursun bedenleri, güneşe küfredelim ama bir taraftan da şezlonglara yatalım, kızgın kumlardan serin sulara atlayalım falan hissi. Yazın güzel, kışın absürt olurdu güneşin, kar, güneş aynı anda durmaz. Yani vaktinde gel ey sevdiceğim, vaktinde gel. Tey tey tey. <laughs> Aşık da değilim de neyse. Ben hep aşığım, hayata aşığım. Evet dostlar yahu, Obareyto Podcast ilk defa bugün konuklu bir bölüm kaydettim. Spotify'da yayınlayacağız çok yakında. Birce Kirkova bebeğime selamlar olsun. Onu buraya da alacağım konuk. O bebeğim. Macera devam ediyor. Her zaman dediğim gibi zarlarınızı bugün atın, yarın değil. Arkanıza yaslanın, maceranın tadını çıkarın çünkü hala devam ediyoruz. Obareyto!